Altcoin Evreni'nden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Direkt videoya başlamak istiyorum. Lafı hiç uzatmadan videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum dostlar. Şimdi gelin hep birlikte videoya geçelim. Herkese yeniden selamlar dostlar. Hatırlarsanız Astar, AAVE aynı şekilde kartın öncesini görebilirsiniz. Aynı şekilde ücretsiz Telegram grubu ve Twitter'da da paylaşmış olduğum nereden nasıl short takip edeceğim ve kartın sonrası bant altına shortlayacağımı detaylı olarak burada aynı şekilde yazmıştım. Akabinde güncel sonuç %450 net bir kar elde ettik. Hem açıklama kısmındaki ücretsiz Telegram grubunda hem bu şekilde trade grubunda burada almış olduğum işlemleri detaylı olarak paylaşmaktayım. Bu şekilde yine Astar olsun, QNT olsun. Birazdan zaten değerlendireceğiz. Tomo'nun öncesi olsun. Güncel olarak şu an hemen bir bakalım. Tomo %240 civarında net bir kar ulaşmış durumda aynı şekilde ve güncel bu şekilde birçok işlemimiz mevcut dostlar. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu gruba katılıp benimle birlikte işlem almak istiyorsanız da normal ücretsiz grupta sahiplenenlerde trade grubu katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun yeniden. Şimdi bugünkü videoda her zamanki olduğu gibi backtest ve bu işlemleri neden aldığım ve siz nasıl nerelerden takip edebileceğinizi anlattığım bir eğitim videosu olacak dostlar. Bilginiz olsun. Önemli olan ayı döneminde özellikle kendinizi bu dönemlerde geliştirmeye yönelik videolar izlemenizi tavsiye ederim dostlar. Ve kanalda birçok clickbait gibi dursa da içleri dolu dolu olan eğitim videoları mevcut. En basitinden soluna %700, burada %1100 kar. Aynı şekilde %400'lük net bir kar. OGN'nin hem tepesinden hem shortundan. Yine short kısmında da ücretsiz olarak birçok backtest ve öncesi sonrası şeklinde birçok kartımı ve işlemlerimi görebilirsiniz dostlar. Harici olarak biliyorsunuz ki zaten açıklama kısmındaki Telegram grubunda da ücretsiz olarak paylaşmaktayım. Şu an tekrar entry aralığında oluşabilecek bu bölgede entry hala AAVE için fırsattır. Tekrar yayında altını çizerek söylüyorum. AAVE için gelecek bu saatten sonra şu bölgeler benim için hala short fırsatı niteliğinde şekilde paylaşmıştık. Akabinde çok güzel PNL'ler geldi sizden de. Aynı şekilde burada almış olduğumuz işlem öncesi ve sonrası şeklinde ve sizden gelen PNL'leri şu an ekranda görüyor olmanız lazım. Bu tarz işlemlerde kullanmış olduğum strateji aslında render ve launch işleminde aynı olmakta. Şimdi bu stratejiyi özellikle kısa kısa özet geçeceğim. Tomo ve QNT grafiklerini de sizlere aktaracağım. İşlem öncesi ve sonrası şeklinde. Nasıl yine aktif olarak kendiniz bu tarz işlemleri alabilirsiniz? Bir eğitim videosu adı altında bu videoyu çekmeye karar verdim dostlar. Öyle o indikatör onu kırarsa short giriyoruz, bunu kırarsa long giriyoruz vesaire yok dostlar. Bunları unutun. Veya altı mum grafiğiymiş, yok o taktikmiş, bu taktikmiş. Bunları kafanızdan silin dostlar, bilginiz olsun. Dediğim gibi kanalda birçok eğitim videosunda bulabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi AAV'de fake out kalıyor. Günlükte göstermek istiyorum. Hatta 3 daily alalım.
Düşen bir trendimiz var. Daha önce yapmış olduğu gibi fake out sonrası çık gir mumu retestinde short. Çık gir mumu aynı şekilde bu bölge üstüne flip atsaydı aynı şekilde retestinde shortlayacaktık. Günlük baza çekiyorum ve günlükte bir obo formasyonu var. Hem obo formasyonu hem de burada belirtmiş olduğum bir fake out çıkış sonrası girişine, retestine veya burada veya burada aynı şekilde 3 defa fırsat verdi. Retestine shortlanabilecek bir bölge. Her shortlandığında da takır takır ekmek yedirdi. İkinci onayından sonra zaten bölge zayıfladı. Üçüncü onayından da biz zaten işleme dahil olduk. Aynı şekilde ilkinde yalan yok beni entry'den almamıştı. Ve birçok grup üyemizi aynı şekilde değerlendirmesine rağmen ben entry olarak giriş yapamamıştım. Ve üçüncü de aynı şekilde retestinde alt banda kadar shortladık. Bu da aynı şekilde işlem öncesi ve hedefimiz alt banda kadar shortlayacağım planını detaylı olarak yazmıştım. Yine Telegram grubunda da görebilirsiniz. Tomo grafiğimize geçelim. Hemen Tomo setup'ımızı da açalım buradan. Şimdi Tomo'da da güncel %240'lık bir karımız var dostlar. Tomo grafiğimizin öncesi bu şekilde. Aynı olay bir fake out, paralel kanal, render işleminden sizlere bahsetmiştim daha önce hatırlarsanız. Bu render işleminde de bir fake out sonrası düşüş yakalamıştık. Yine aynı şekilde render'dan %800, launch'tan %950'lik bir fake out sonrası retest almıştık. Fake out sonrası retestine yine shortlamıştık ve işlem sonrası da bu şekilde dostlar biz aldıktan sonra yıkılıp gitmişti. Tomo'da da şu anki durum aynıydı. Bir fake out sağlam, hatta şöyle günlükte bir paralel kanalı nasıl inaktif olarak bu şekilde işlem alabileceğinizi, kullanabileceğinizi anlattığım bir video. Trendimiz belirli. Kanal içi kanallar bulunmakta. Ana trendinden yükseliş, yine bir fake out mumu ve aynı şekilde dikkat etmeniz gereken bölge kullanmış olduğum indikatör likitli Swings Lux Algo bu arada. Kanalda da direkt burada videosunu görebilirsiniz dostlar. Binance kaldıraçlı işlem stratejisi al sat indikatörü adı altında bir video, bilginiz olsun dostlar. Burada da Tomo herhangi bir bölgenin likiditesi açık kaldığında biliyorsunuz ki lig bölgesini hedefliyoruz. Genelde flip veya wick attıktan sonra, yani iğne kalan kısımdan sonra geri çekildiğinde bu bölgeler temizlenmiş oluyor. Bu bölgelerin likiditesi alındı. Aynı şekilde kanal trendini takip eden kişileri de likit etmiş bulundular ve en son flip'in geldiği üst bölgede bir iğne bulunmakta. Bu bölge bizim için bir fake out olarak kaldı. Biz gelip buradan short'a atlamadık. Bir retest, bunu zaten günler öncesinde paylaştım yine canlı yayında, gelirse retest şeklinde takip edeceğimi söyledim. İğne geldi, hiç sıkıntı değil. Bizim işleme dahil olmamız gereken yer paralel kanal iç retest kısmı, yani bu kısım. Bu kısmı da onaydan sonra kırılım paralel kanalın içine giriyor. Bakın düşüyor hatta. Akabinde retest geliyor ve biz işleme dahil oluyoruz yeniden dostlar. Tomo kartımızı da şu şekilde göstereyim. %240 %250 civarında bir net kar. Tomo short işlemi kullanmış olduğumuz stop loss oranı da %35 %40 civarında bir karttı. Bu şekilde retestine yine işleme dahil oluyoruz dostlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde retest aldıktan sonra da fake out sonrasında ilk retestte işlemde olmamız gereken yer paralel kanal içi oluyor. Paralel kanal üstü de stop loss olmak zorunda çünkü kanal tekrar buraya giderse üst bölgeyi isteyecek anlamında ki bir fake out çıkış daha yapacak anlamındadır bu. Tekrar aynı şekil tekrar geldiğinde o zaman da Şöyle hemen çekeyim buraya. Herhangi bir kanal iç kırılımında tekrar aynı şekilde retestine short yapmamız lazımdı. Çünkü alt bölgelere herhangi bir şekilde temas etme bulunmuyor veya paralel kanalın içinde girmemiş oluyor fiyat burada gezerken. Biz girdiğinde onay alıp burada işleme dahil oluyoruz dostlar. Şimdi QNT tarafına da tekrar bir bakalım. Hatta işlem öncesinde bu şekilde sizden gelen PNL'lerle birlikte yine aynı şekilde paylaştım. Önemli olan bu piyasada biliyorsunuz ki aldığınız karı piyasaya geri vermemek ve bu stratejiyle de siz de aynı şekilde bu gelirleri, bu karları elde edebilirsiniz. Asla ama asla hırslı hareket etmeyin. Disipline her zaman sadık kalın. Önümüz boğa ve acele etmenin bir anlamı da yok dostlar. Kaldığımız yerden tekrar devam edelim. QNT ders niteliğinde bir aslında setup, bir grafik çizdim buraya. Yeşil ok ile belirttiğim bölge liklerine kadar yeşil kutudaki atakla temizlemiş. Burada ne anlatıyorum? Yeşil ok ile belirttiğim bölgenin likiditeleri, yani şu kısım, hatta şöyle göstereyim. Buradaki kısım yeşil kutu ile gelen flip'le birlikte temizlenmiş durumda. Atakla temizlenmiş ve breaker block bandı retest alıyor. Band üstü stoplu %18, artık short girmem lazım. Neden? Şimdi dostlar, burada breaker block yapıları nasıl veya bullish bir pattern dediğimiz bullish patternler nasıl oluyor? Yükselen low'lar, yani yükselen dipler anlamında yeni tepelerle. En son tepeyi yaptıran dip neresi? Burası. Aynı şekilde kırılım geliyor. En son tepeyi yaptıran dibin altında bir kırılım geliyor ve retest. Biz burada zaten trend açısından da neyi anlıyoruz? 2 saatliğe şöyle çekeyim daha net görün. Trendin artık kırıldığını, bu şekilde yükselen trendin artık bearish yani düşüş yönlü trende döndüğünü anlamaktayız. Buradaki kırılımdan sonra breaker block yapıları nasıl kullanılmakta? Bunları detaylı olarak yine aynı şekilde trade grubunda order block yapılarını, breaker block yapılarını veya harmonik yapıları, Fibonacci'leri, aldığım range'leri, range'lerdeki deviation'ları, kısaca stratejilerimi A'dan Z'ye hiç kaldıraçlı işlem açmayan arkadaşlar bile en baştan A'dan Z'ye Binance Futures kullanımını, teknik temellerinizi anlattığım bir trade eğitim serisi var. Bu da aynı şekilde trade grubuna katılanlara özel bir eğitim serisi, yaklaşık 2 saatlik bir video ama en az 1 senelik bir tecrübe katacağını düşünüyorum sizler adına. Tekrar hatırlatmak gerekirse normal ücretsiz grupta sahiplenenlerde trade grup katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Yeniden hatırlatmak gerekirse. Bu da aynı şekilde şu an ekranda görmüş olduğunuz PNL'ler ve bu sabah uyandığımda sizden gelen soru analiz grubuna atılan PNL'ler dostlar bunlar. Hatta bir ton daha vardı. Bu kadar atabiliyorum artık Telegram kısmında. Daha fazlasını kabul etmiyor ve zaten birçok güzel mesajlarınız da aynı şekilde beni mutlu ediyor dostlar. QNT grafiğimize gelelim. 4 saatliğe çektim. Burada yazmış olduğum şey band üstü stop loss'u bu saatten sonra breaker block yapısı buysa price action modeli özellikle trade eğitim videosunda yine anlatmaktayım ama %100 price action modelini kullanmamaktayız. Aslında gördüğümüz yerde, olmamız gereken yerde olduktan sonra kullanmış olduğumuz trade yöntemi veya trade stratejisinin hiç önemi yok dostlar. Benim burada olmam gereken yer trend kırılımı ve breaker block sinyali geliyor ve aynı zamanda burada yine omuz baş omuz grafiğimiz net şekilde var. Bir de teknik temel analiz formasyonu var. Özellikle benim işlemde olma isteğimi karşılayan ve olmam gereken yeri belli eden yer neresi? En son bölgeye baktığımda üst bölge likiditelerini temizliyor. Yani bu bölgenin üstüne bir flip geliyor. Yeşil bölgeyle birlikte temizliyor. Bu bölgeden sonra kırılım geliyor. Hala işlemde değilim bakın dostlar. Kırılım geldi. Emin oluyorum çünkü garanticiyim. Piyasaya para kaptırma gibi bir niyetim de yok. Geri geliyor ve breaker block retestini aldıktan sonra işleme dahil oluyoruz dostlar bu şekilde. Hemen QNT grafiğinde gösterelim. Bu şekilde işlem öncesi entry, stop loss seviyesi, kar alma noktaları 20x'te %18 stop loss'tu. Şu an güncel %100 civarında net bir kara ulaşmış durumda. Zaten ekranda görüyor olmanız lazım aynı şekilde. Aldığımız riskin, stop loss riskinin bile zaten şu an 5 katını kazanmış durumda. Stop loss olsaydık %18, şu an güncel kar %100 dostlar. Aldığım risk aynı şekilde minimum risk, maksimum kazanç yönünde. Zaten tomografiğinde de aynı şekilde görebilirsiniz veya Aave grafiğinde de aynı şekilde görebilirsiniz. %31 stop loss'a %451 kar. 1'e 15 risk dediğimiz bir risk. Tomo tarafında ise güncel %2 stop loss oranına şu an güncel %9 %10 diyelim, 1'e 5 artısında almış olduğumuz riskin zaten 5 katı karı aldık diyebileceğimiz bir bölgedeyiz. Aynı şekilde ve birçok alternatif işlemleri de kovaladık bu süreçte. Her akşam elimden geldiğince canlı yayın açmaya çalışıyorum. Saat 8.30-9 civarı. Kanala abone olup bildirimlerini açabilirsiniz. Yine aktif olarak canlı yayınlarda işlemler almaktayım dostlar. Elimden geldiğince sizlerin sormuş olduğu soruları da cevaplamaya çalışıyorum. En basitinden Ripple canlı yayında almış olduğumuz bir işlem ve akabinde %300'lük net bir kar elde ettik ki shortundan aynı şekilde dün akşam da almış olduğumuz işlemde bir de longundan değerlendiren arkadaşlarımız vardı. Ben kendi adıma değerlendiremedim. O sıra yayındaydım. %200 %300 civarında net karlar elde eden arkadaşlarımız var aynı şekilde. Canlı yayınlara da katılmayı unutmayın dostlar. Bir de hemen 5 saniyenizi ayırarak videoyu beğenebilirsiniz. Çok ama çok mutlu olurum dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.